Kadere isyan etmeyi uzun zaman önce bıraktım. Onlarca keşkeyle başlayan cümle, ihtimaller tasarlayıp içinde boğulmalar, geçmişle kavga. Hepsi nafile. Evrende her şey kendi dengesinde ve yerli yerinde olması gerektiği gibi ilerler. Bu mükemmel ahengin içinde sadece bir toz zerresi olarak salınır insan.
Kardeşim.
İnce Erguvan.
Parmak izi Çınar'a ait.
Ben yapmadım baba.
Her ailenin bir delisi vardır. Her alimden bir zalim doğar.
Bir avukata ihtiyacım var.
Ilgaz, bir avukat tut.
Bismillah. İyi ki doğdun Ceylin. İyi ki doğdun Ceylin. İyi ki doğdun.
Adliyedeyiz, ne yapıyorsun?
Bana ne ya? Ablamın doğum günü benim.
Ay, aa, bu üstündeki benim mi canım?
Yuh yani, elimde pastan var.
Otuz ama neyse hadi.
Ben sana demiştim bak otuz diye.
Anneme sordum ya, ondan inmeyeceğiz kadın.
Tamam neyse mumları erit hadi.
Hadi üfle.
İyi ki doğdun Ceylin. İyi ki doğdun Ceylin. İyi ki doğdun.
Hadi üflesene ya.
İyi ki doğdun
Ceylin. İyi ki doğdun Ceylin. İyi ki doğdun. Hadi üflesene. Doğum günün kutlu olsun.
Ya siz var ya delisiniz. Hadi hadi çıkalım ama dışarı.
Aa, pasta yemeyeceğiz mi yani?
İnci, hadi bu kız bilmiyor da sen bir avukat olarak adliye parti mekanı.
Savcım, e, bu Sanger'in telefondaki mesajları atan kişi avukat Ceylin Hanım geldi Sayın Savcım.
Alın sorgu odasına. Usulü işlemler tamamlandı mı? Baronun haberi?
Evet, haber verdik savcım.
Güzel. Ilgaz savcı nerede?
Buyurun Sayın Savcım, benim odamda.
Ilgaz Savcı. Ben Savcı Derya İhtal. Başsavcı Melih Bey bana tevzi etti dosyayı.
Memnun oldum savcım. Sanıyorum durumla ilgili malumatınız vardır.
Var, evet. Alacağım ifadenizi ama birazdan. Ee, daha önce bir avukat hanımla görüşeyim. Bu arada siz de isterseniz avukatınızı çağırabilirsiniz.
Hiç gerek yok savcım.
Burada beklemeyin isterseniz. Amirin odasında alalım ifadenizi.
Savcım sanıyorum Buse Hanım ölmeden önce son gören kişi benim. Bu bakımdan ifademin kritikliğinin farkındayım. Siz de uygun görürseniz sorgu odasında görüntü kaydıyla birlikte vermek isterim ifademi.
Nasıl isterseniz. Sadece şunu bilin savcım. Bu benim için de çok zor. Hoş değil. Bir an önce halledelim de şu yüzünüze çöken bulutlar dağılsın, olur mu?
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Buyurun. Buyurun burada bekleyin savcıyı.
Hemen gelecek mi savcı?
Yani savcı bu canı ne zaman isterse o zaman gelir, belli olmaz.
Hala kimse bana avukat isteyip istemediğimi sormadı.
Ne avukatsınız ya. Belki ondandır.
Ne alakası var? Avukat isteyebilirim. Hakkım ya bu benim.
Peki soruyorum madem.
Buyurun.
Avukat istiyor musunuz avukat hanım?
Bir düşüneyim. Aa, hayır.
Hasbinallah ya. Oğlum sen ne kıl kuyruk arkadaşın lan bu böyle? He? Sanki bana kraliçe ya.
Komiser Bey.
Oo Yekta Bey.
Kolay gelsin.
Gelmiyor. Ne yapacağız?
<laughs> Bayılıyorum şakalarınıza. Hiç bitmesin istiyorum. Müstakbel müvekkilimle görüşeceğim. Müsaade ederseniz.
O kadar ayağa düştün mü sen ya? Sorgu odalarında iş kovalayacak kadar.
Yakinen tanıdığım olur. Müsaade ederseniz.
Hadi. Dayı hadi. Çıkalım. Buyurun.
Ceylin'ciğim.
Ne işin var senin burada?
Ya bu gözler doğru mu görüyor? Müvekkilim mi geldi? <laughs> Yoksa sen mi ifade vereceksin? Ne oluyor?
Evet, ifade vereceğim.
Yardımıma ihtiyacım var demek.
Yok, hele senin yardımına hiç yok. Bunu bugün kaybettiğinde anlamış olman gerekiyordu zaten.
Hep büyük laflar ediyorsun be Ceylin, hep.
Ay diyene bak gülelim. Ha ha.
Göreceğiz Ceylin'cim, göreceğiz.
Hadi.
Göreceğiz.
Hadi.
Evet. Ee, Ceylin Hanım, Buse Hanger'i nereden tanıyorsunuz?
Müvekkilimin eski çalışanı.
Biraz daha açarsanız sevinirim.
Müvekkilim bir yapımcı. Buse Hanım da oyuncu. Çalıştıkları esnada aralarında bir ilişki olmuş, kısa ama. Sonra Buse Hanım ayrılığı hazmedemediği için bütün gerçekleri karısına söylemiş. Hatta aralarında bir münakaşa olmuş. Bu münakaşa sırasında eşi bayağı yaralanmış, sol gözü görmüyor. Dava hala devam ediyor.
Yani madem baktığınız dosyada karşı tarafta, yani nasıl bir temasınız var kendisiyle?
Müvekkilime hakarette bulunduğu için arada duruşma sırasında temasımız oldu. Ha bir de birkaç telefon görüşmesi ve mesajlaşma var ama onun dışında kendisini görmedim bile.
Aç telefonunu. Açmazsan evine geleceğim. Geliyorum aptal şey. Aç da konuşalım. Bu akşam üzeri attığınız mesajlardan bazıları sonra mesaj atmayı durdurmuşsunuz. Evine mi gittiniz?
Hayır gitmedim, adresini bile bilmiyorum.
Emin misiniz? Bakın sizin H T S kayıtlarınıza bakacağız. Avukatsınız, bilirsiniz.
Tabii ki.
Hayır, önceden tanımıyorum. Dün gece tanıştık bir tesadüfle.
Elimdeki telefon dökümü aksini iddia ediyor. Yabancı değilsiniz. Buyurun bakın. Bir hafta içinde üç kere görüşmüşsünüz.
Hayır, bu mümkün değil.
Nasıl hayır? Neden mümkün değil? Yapmayın savcım. Döküm önünüzde. Geçen hafta pazartesi konuşmuşsunuz. Bir dakika elli yedi saniye. İkinci görüşmeniz perşembe günü elli altı saniye. Üçüncü görüşmenizde yani dün akşam eve gitmeden bir saat önce otuz beş saniye.
Yani mümkün değil, bunun bir açıklaması olmalı.
Evet olmalı. Ben de o yüzden soruyorum.
Bilmediğim bir numara birkaç defa aradı, evet. Ama kiminle konuştum hatırlamıyorum.
Siz bilmediğiniz numaralarla bu kadar uzun konuşuyor musunuz savcım?
Bu numara bende kayıtlı değil, değil mi?
Bilmem. Kayıtlı değil mi?
Telefonumu açıyorum. Sorguda olduğum için kapatmıştım.
Kayıtlı.
Yani ben anlatamıyorum galiba. Laf olsun diye öyle sonu kötü olur falan dedim. Ben biraz yükseğim. Böyle arada sinirlenirim, yükselirim, sonra sakinlerim. Yoksa gidip birini öldürecek değilim herhalde.
Dün gece neredeydiniz?
Dün gece kız kardeşimi Ortaköy'den almaya gittim.
Ortaköy'den. Buse Hanım'ın evi de orada. Ne tesadüf değil mi?
Öyle mi? E büyük bir semt tabii. Neyse kız kardeşimi aldıktan sonra arkadaşım var Engin. Etiler'de oturuyor. Ona gittik. Hatta kendisine sorabilirsiniz. O da burada. Dışarıda.
Yani asla Buse Hanım'ın evine gitmediniz. Doğru anlıyorum değil mi?
Evet, gitmedim.
O avukatın Ceylin evime geldi. Saldırdı manyak karı bana. Beni öldürmekle tehdit etti, anlıyor musun? Bak çek üstümden lütfen kendisini. Korkuyorum. Bir daha evime gelirse polise haber veririm.
Yalan. Söyledim size, müvekkilime takmış resmen. Takık yani. Yalan söylüyor. Aa. Ay Allah'ım ya.
Biraz ara verelim. Şu avukatın arkadaşı da buradaymış madem. Kendisine de bir soralım bakalım. Gerçekten gece aynı evdeler miymiş?
Emir anlaşıldı savcım.
Oo, Ilgaz Savcı. Siz de mi dosyaya bakıyorsunuz?
Hayır. Savcısıydım ama devrettim.
Niye?
Çünkü dosyada ben de varım.
Maktulü mü tanıyorsunuz? Ya da bir dakika. Tanık mısınız?
Şüpheli olarak.
Oha. O zaman bizim bu görüşmeyi yapmamız yasak. Yani gizli.
Kızın evine gittiğini biliyorum, kartın oradaydı.
Pardon. Kartımı gördüğünüze göre benden sonra gitmişsiniz. Ben öldürmediğime göre demek ki siz öldürmüşsünüz.
Ben öldürmedim. Ama siz gece yarısı muhtemel ben evden çıktıktan sonra Ortaköy'e geri dönmüşsünüz. Neden? Nereye?
Sana ne? Hayır, madem dosyanın savcısı değilsin, bana bu soruları soramazsın.
Derya Savcı'ya da nedenini söylememişsin. Sizden sene geçtiğin için ben de uyum sağlıyorum, malum zamanımız dar. Kız kardeşini nereden, kimin evinden aldın anlatmamışsın.
Sorguya ara verdi çünkü Derya Savcı.
Devam ettiğinde ne söyleyeceksin?
Özel hayat diyecektim. Ayrıca sen nereden biliyorsun benim ifademi diyeceğim de tabii. Bütün memurlar sana çalıştığı için unutmuşum.
Konuda kalabilir miyiz acaba? Derya Savcı da bunu yiyecek, öyle mi? Özel hayat dediğinde saygı duyuyorum diyecek, es geçecek. Ben burada sana yardım etmeye çalışıyorum, bilmiyorum farkında mısın?
<laughs> Pardon. Sen kendi kurtarmaya çalışıyorsun. Asıl ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ev, olay yeri bulundu. Yalanın ortaya çıkacak.
Hayrola Ilgaz Savcı? Nedir senin karın ağrın? Yani normalde burnun düşse yerden almazsın, bütün adliye biliyor. Sen ne saklıyorsun?
Ben bir şey saklamıyorum.
Acaba?
Bak biri sana ya da bana komplo kurmuş olabilir. Tabii yalan söylemediğini, birini öldürmediğini varsayarsak.
Sen bana bir bakar mısın? Sence benim birini vurup öldürme ihtimalim var mı? Hayır, benim silahım bile yok. Ama senin var. Nerede silahın? Göster. Cinayet aleti yok diyorlar.
Kriminal kart bilgilerini verir biraz sonra. H T S sonuçlarını da çıkar. Adli tıp ölüm saatini belirlemek üzeredir. Eğer öncesinde olay saatinde Ortaköy'de olduğun anlaşılırsa... bence sen nezarete girmeden buradan bir an önce çıkmaya bak. Bu cinayet üstümüze yıkılmadan bizim bunu çözmemiz gerek.
Peki ne yapacağız çok bilmiş Bay Savcı Bey?
Doğum günün mü bugün senin?
Evet, nereden biliyorsun?
Adliye koridorunda yaptığınız partiden. Ne bileyim onu kullan, avukatım de, baro de. Bilmiyorum işte bir şeyler söyle, ailem bekliyor de. Bul bir şey.
Sen ne yapacaksın?
Dışarıda seni bekliyor olacağım. Umarım tabii.
Ne oldu kızım?
Benim bugün burada kalmam gerekiyormuş. O yüzden siz gidin.
Ne demek burada kalman gerekiyor? Niye?
Neden? Ne oluyor ya?
Öyleymiş işte. Sen babamı götür olur mu?
Bırakmam seni burada.
Babacığım, avukatım ben ya. Böyle olması gerekiyor.
Ceylin, ben de babayım. İşin gücün neyse ne. Sen de nihayetinde evladımsın. Ben bırakmam burada seni.
Ya bir şeye ihtiyacın olursa?
Ya bir şeye ihtiyacım olmaz benim. Hem siz burada böyle durunca ben üzülüyorum, geriliyorum. Bugün benim doğum günüm ve dileğim sizin buradan gitmeniz. Tamam? Hadi, hadi. Annemi de öpün yerime. Tamam. Hadi Engin.
Dikkat et kendine.
Burada kalmamızın bir faydası yok Zafer amca. Biz gidelim, aklı kalmasın dediği gibi. Geçer, hallederiz.
Aynen.
İyi hadi.
Hadi.
Hadi madem tamam.
Dikkat et kendine.
Hadi.
Silah da kovanda bulunmuş. Bir sürü delil var dedi Göksucan. Yani epey zaman alır savcım onların incelenmesi.
Savcım, amirim, komiserim. Müsaitseniz bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Ee, babam beş yıldır cezaevindeydi. Yani yeni çıktı sayılır, birkaç ay oldu. Bugün de benim doğum günüm. Yani biz yıllar sonra ilk kez beraber kutlayacaktık neyse. Adresim belli. Eğer soruşturma için tabii ki yardımcı olurum ne zaman isterseniz. Ama gözaltında değilsem eve gidebilir miyim diye soracaktım.
Eren, H T S kayıtları geldi mi?
E, maalesef bilişim çok yoğun sayın savcım.
Tamam, gidebilirsiniz. Ama size ulaşabilelim.
Tabii ki savcım. Çok sağ olun.
E, avukat hanım imza için bekleyin olur mu?
İnsani bir durum ya, ne yapalım?
E, şey sayın savcım, Ilgaz savcımı?
Tamam, bekletmeyelim.
Tamam şahane. Ben ayrıca avukat hanımın imzasını kendim alırım, ifade imzası. Sağ olun.
Sağ ol.
Rica ederim. Ben buralardayım. Bir şey olursa ara, tamam.
Avukat,
Efendim savcı.
biraz acele eder misin lütfen?
Ne yapıyoruz peki?
Bu iş çözülünceye kadar bize ulaşamayacakları bir yere gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Bir arkadaşımın evine. Kapat onu, kapat, sakın açma.
Ya yılda bir kere oluyor bu. Yılda bir kere insanlar seni çok seviyormuş gibi davranıyor.
Düşündürücü. Yani senin için.
Ha ha. Açım.
Abi tezgaha bakar mısınız? İki dakika siparişleri götürüp geri geleceğim.
Oh.
Özel olduğunu biliyorum. Ama birbirimize güvenmemiz için açık olursak her şey daha kolay olur bence. O gece kardeşini nereden aldın ve emniyette söylemek istemediğin şey ne?
Sen söyle savcım. Sevgilini kim öldürdü? Bayağı hızlısın ama. Nişanlından ayrılır ayrılmaz.
Nereden biliyorsun?
Adliyede hiçbir şey sır değildir çünkü.
Öncelikle Buse sevgilim değildi. Oradan başlayayım düzeltmeye. Dün gece tanıştık, sonra da evine gittim.
Oo.
Sen böyle her şeyi şakaya vurup cıvıtır mısın?
Evet. Çünkü hayat çok sıkıcı diğer türlü. Ama çok istiyorsan domuz gibi takılabilirim. Buyurun. Buyurun sizi dinliyorum.
Evine gittik, bir kahve içtim. Sonra da nasıl oldu anlamadım, uyumuşum.
Sızmışsın. Herkes olur.
Bana olmaz.
Oo. Karşımızda demirden bir yürek, çelikten bir irade var yani.
Sen bir cinayet vakasının iki şüphelisi olduğumuzun farkındasın değil mi?
Farkındayım. Ama ben yapmadım. Yarın da belli olacak zaten bu.
Umarım. Neyse, sonra da uyanıp Buse uyurken eve gittim. Sabah da olay yerine, konteyneri oradaydı işte.
Üzülmüşsün.
Kim ölse üzülürüm, kaldı ki az da olsa tanıdığım biriydi.
Ah aşk. Ah.
Hayır, daha yiyecek misin?
Yiyeceğim. Seni bile yerim.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Ne tuttu bizim? Eyvallah.
Dur. Hmm. Mm-mm. Son. Helal et. Beklemiyor da ya. Ah.
Akşam üzeri müvekkilim aradı. Buse bazı görüntüleri sosyal medyaya salacakmış. Sonra ben de kızı aradım, açmadı, evine gittim. Böyle bir gerginlik çıktı, hakaretler, tehditler falan. Belki biraz da itiş kakış olmuş olabilir.
Olabilir.
Ay aman oldu işte. Ama oradan çıkıp ofise gittim. Kızın evine geri dönmedim ben yani.
Sonra nereye gittin?
Geldik mi?
Geldik.
Güzel. Açacak mısın inşallah?
Buyurun hanımefendi.
Teşekkürler.
Kusura bakma.
Sorun değil. Ben takılmam böyle şeylere. Dün gece ben ofiste çalışırken bir numara aradı beni. Çöp nerede ya?
Şurada köşede olması lazım.
İnceymiş. Kardeşim ağlayarak beni aradı, gelip alır mısın diye. İçecek bir şey var mı ya?
Dolaba bak.
Vay Eren komiser.
Nereden anladın onun evi olduğunu?
Beni fazla küçümsüyorsun Ilgaz Savcım. Gel gel oturalım, toplarız sonra. Bastım gittim taksiye atlayıp bir baktım İnci öyle köşede. Kedi gibi sinmiş, üstünde sadece bir hırkası var. Orada bekle İnci. İnci.
Abla.
Ne oldu sana?
Abla ben, ben kötü bir şey yaptım abla.
Ne yaptın?
Bilmiyorum nasıl söyleyeceğim.
Ne yaptın? Tamam. Tamam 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 bebeğim, yanındayım, tamam. Tamam. Tamam tamam, niye özür diliyorsun? Niye özür diliyorsun? Kim seni getirdi bu hale?
Özür dilerim. Benim yüzümden oldu. Benim suçum. Benim
Bu hale gelmem mi?
Ama o benim hocam. Hocam o benim, o benim Ozan hocam. Benim sevgilim Ozan hocam. Evli, karısı bastı bizi.
İnci sen ne? Sonra seni bu hale mi getirdi? Kim yaptı? Neredeler? Ha? Neredeler? Neredeler? Söylesene neredeler?
Oradalar. O apartmandalar.
Ha şu mu? Kaçıncı kat?
Üçüncü kat.
Tamam gel buraya.
Allah belamı versin benim.
Tamam. Gel.
Çok özür dilerim.
Gel tamam tamam artık ağlama. Geç geliyorum hemen tamam. Kaptan kız kardeşim sana emanet, ben hemen geliyorum tamam mı? Ozan sen misin?
Evet benim de siz kimsiniz?
Senin belanı duydun mu belanı senin? Bir daha kardeşimin etrafında görmeyeceğim seni.
Ozan! Sen kimsin? Ne oluyor burada?
Gir içeri. Kocana da mukayyet ol. Bir daha kardeşimin etrafında görürsem sizi gebertirim. Duydun mu? Gebertirim sizi.
Asıl siz yaklaşmayın bize. Sen de kardeşin de gidin başkalarına bela olun.
Se... Senin mi bu?
Ne oldu?
Hiç. Kaptan Etiler'e.
Keşke seni değil Çınar'ı arasaydım.
Ne Çınar'ı be? Ne diyorsun sen? Çınar'mış. Ablanım ben senin ablan. Geberteceğim onu istiyor ya.
Bu Çınar kim? Arkadaşı falan mı?
Bilmiyorum ki okuldan bir veletmiş. İnci'ye mi ne aşıkmış, kantinde çalışıyor. Neyse. Sonra Enginlere gittik. Sağ ol.
Afiyet olsun. Al bakalım. Evet. Bana ne olduğunu anlatacak mısınız? Nereden geldiğinizi?
Ay her şeyi bilmek zorunda değilsin Engin.
İnci söz konusuysa zorundayım.
Pardon.
Hayır şeyden dolayı diyorum kızım. Yani şimdi ben yarın öbür gün kendi kardeşimle sana gelsem... sen merak etmez misin? Kızın haline bak. Ondan dedim.
Vallahi çok yorgunum. Sonra konuşuruz. Sen şimdi söyle bakalım bize. Biz bu gece burada kalabiliyor muyuz, kalamıyor muyuz? Yani Laçin teyze gelip İnci'yi gördüğünde ne soruları biter yoksa ne derdi?
Yok tabii tabii. Annemler evde yok zaten. Ee, bu Bursa bir açılışa bir yere gittiler. Şöyle yaparız. Ee, onlar gelmeden siz benim odama geçersiniz. Ben de salonda sızarım. Oldu bitti, sorun olmaz.
Şahane. Hadi İnci kalk. Bu gece bitsin artık.
İşte böyle. Sabah da kimse uyanmadan evden çıktık. Bizimkiler de daha uyanmamıştı. Sakince evde kalmış gibi yaptık.
Peki bunu niye savcıya anlatmadın bu şekilde?
Yani ifade verirsem babam öğrenir çünkü. Siz Norveçli falansınız galiba. Nerede doğup büyüdün ya? Bu ülkede babalar böyle şeyleri hoş karşılamazlar savcım. Hem zaten babam çok acı çekti. Suçsuz yere cezaevinde yattı. Yani bunu da anlatıp canını sıkmak istemedim. Biterdi adam. Ay, benim uykum geldi.
İçeride odada yatak var, orada yatarsın.
Hayatta yatmam. Ben burada böyle kıvrılırım.
Lan kalksaydın bari.
E, kalktın işte. Işığı da kapatır mısın arkamdan? Lütfen ses yapma çok. <clears throat>